muhterem Amerikalılar! Türk milletiyle ve karşılıklı olduğuna emin bulunduğum... ...muhabbet ve samimiyetin... ...tabi menşeği hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti... ...tabem demokrattır. Eğer bu hakikat... ...şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış bulunuyorsa, bunun sebeplerini muhterem sefiriniz... Osmanlı İmparatorluğu'nun son devirlerini işaret ederek çok güzel ima ettiler. Diğer taraftan, Amerika milletinin kendini hissettiği dakikada istinad ettiği, ilah ettiği demokrasi, Amerikalılar bu mevhibe ile mümtaz bir millet olarak beşeriyet dünyasında arz-ı mevcudiyet eyledi. Büyük bir millet birliği kurdu. İşte bu noktadandır ki Türk milleti Amerika milleti hakkında derin ve kuvvetli bir muhabbet hisseler. Ümit ederim ki bu müşahede iki millet arasında mevcut olan muhabbeti ...gökleştirecektir. Yalnız bu kadarla... ...kalmayacaktır. Belki... ...bütün beşeriyeti... ...birbirini sevmeye... ...ve bu müşterek sevgiye mani olan...